Kıymetli dostlar, selamünaleyküm. Bugüne kadar sosyal medya hesaplarından sahte hesaplar ile algı operasyonları ile yıpratma ve dezenformasyon yaparak itibar suikastı yapmalarını çok da dikkate almadık. Çünkü sahtekarlara ve sahte yüzlere, itibar cellatlarına prim vermedik, asla da vermeyeceğiz. Bu algı operasyonlarında sınır tanımayacaklarını, bükemedikleri eli öpmek yerine kahpelik yapmaya kadar götüreceklerini tahmin ediyorduk. Varsın onlar kin ve nefretlerinde boğulsunlar. Biz doğru bildiğimizi yapmaya devam edeceğiz. Bugün internet medyasındaki bir haberle alakalı açıklamalarda bulunacağım. Sevgili dostlar, sevgili dostlar diyorum çünkü hesap verilecek tek makam, tek merci halkımızdır. Sahtekarlara cevap vermeyi zul sayıyorum. Bahsi geçen parselleri ekranda göreceksiniz. Sevgili dostlar, bahsi geçen parseller 78 yılından beri ata toprağımız ve 79 yılından beri rahmetli babamızdan kalan miras yerimdir. Başkaları gibi belediye başkanı olduktan sonra malımıza mal katmışlığımız yoktur elhamdülillah. Benim başkaları gibi başkalarının üzerine edinilmiş mallarım da yoktur. Gayrimenkullerim de yoktur. Atadan kalan malımın üzerine sahip olduğum 20 yıllık iş hayatımda üzerine koyabildiğim yalnızca arabam var. Aksini iddia edenin alnını karıştırırım. Göreve geldiğimiz 2019 yılından beri yaklaşık 225 adet inşaat ruhsatı kestik. Bu inşaat ruhsatları hangi yasal mevzuat ile kesildiyse şahsıma ait olan arsam ile ilgili helal dairede her vatandaş gibi hakkım olan ruhsatı keserek talep ettiğim geçerli yasal mevzuata uygun imar durumlarına göre verilmiş bir inşaat ruhsatıdır. Bahsi geçen parsellerde Ferizli Belediyesi tarafından yapılan ilk imar planı 02.01.2008 tarihli ve 03 sayılı meclis kararıyla kabul edilmiştir. Büyükşehir Meclisi'nde ise 14.04.2008 tarih ve 4 Taksim 144 nolu meclis kararı ile kabul edilerek planlar yürürlüğe girmiştir. Hani 2007 yılında planlarda sağlık alanı vardı diyor ya, asla böyle bir durum yoktur, olmamıştır. İmar planı olarak mecliste onaylanmadan plan hükmü alması mümkün değildir. Başkan yardımcısı olduğu dönemde bu planları yaptı diye bir iftira kampanyası var. Ben 2005 Ağustos ayı itibariyle Ferizli Belediyesi'nden ayrıldım ve sonrasında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışmaya başladım. Dolayısıyla plan ile ilgili bir tasarrufta bulunmam söz konusu değildir. Sevgili dostlar, sizlere bahsi geçen parsellerle alakalı ilk plandan sonra geçen yıllarda yapılan değişiklikler var mı? Bunlarla ilgili de bilgiler vereceğim. 2008 yılında yapılan ilk plan bu şekilde arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz.
Ve bu da o planın belediye meclisince onaylanıp yürürlüğe girmesini sağlayan tarih ve sayı ile imza altına alınmış belgeleriyle ortada. Belge diye yutturulan kağıt parçalarının belge olabilmesi için bir onay makamı tarafından belediye meclisleri ve imar komisyonları tarafından imza altına alınmış ve onanmış olması gerekir. Görselde gördüğünüz gibi. Sevgili dostlar, Ferizli'de daha önce 2012 ve 2014 yıllarında planlarda değişiklikler oldu. Bahse konu yerdeki imar planlarında değişiklik oldu mu peki sorusu sorarsak eğer, bahse konu parsellerle ilgili 2012 yılındaki planları görselde görüyorsunuz. 2008 ve 2014 yıllarında herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Yine 2014 yılında bir imar değişikliği olmuş. Bu değişiklikte miras yolu ile bana kalan bahse konu parsellerde küçük bir değişiklik olmuş, görüyorsunuz. Ve bana bir kazanım sağlanmış. İtiraf ediyorum. Dönemin belediye başkanı bana küçük de olsa bir rant sağlamış. Ama asıl rantı 6030 nolu parselde bulunan parkı kaldırarak Beytullah'a yüz süren müteahhit meclis üyesi arkadaşa sağlamış. Ya da ona sağlanan rantı saklamak için bana da mecburen rant sağlamış. Bilemiyorum. 2012-2014 yıllarında yapılan değişiklikleri burada saymaya kalkarsak saatlerce sunum yapmam gerekebilir. Bu konulara girmeyeceğim. Sevgili dostlar, amacımız birilerinin arkasını açık etmek değil. Ferizli Belediyesi'nin meclisinde alınan kararların %85-90'ı oy birliğiyle geçiyor. Yani şeffaf bir belediyeyiz. 2023 yılında bir revizyonda bizim dönemimizde yapıldı. Bu yapılan revizyonda da bana ve İmar Müdürlüğümüze ulaşan, meclis üyelerimize gelen sorunlu yerlerle ilgili, İmar Müdürlüğümüze gelen sorunlu yerlerle ilgili bir çalışma yapıldı. Bu çalışmada belki Ferizli'de 40 yıldır çözülemeyen sorunların gerek kurumlarda çalışmalar yapılarak, gerekse kendimizi iyi ifade ederek yaptığımız çalışma sonucu 400-500 vatandaşımızın imarla ilgili olan problemlerin çözümüne çaba sarf ettik. Çözemediklerimiz de olmuştur. Çözülenleri de kendi içerisinde çözme noktasında çaba sarf ettik. Birilerini memnun ederken birilerini de mağdur etmedik. Ve de sonuç da aldık. Bu çabayı, bu gayreti yok sayma, küçültme adına sürdürülen iftira kampanyalarına, algı operasyonlarına açıklık getirmek için bu videoyu çekme ihtiyacı doğmuştur. Arkadaşlar, derdimiz koltuğa yapışmak için burada değiliz. Partimiz görev verirse, değerli halkımıza destek verirse bizler aldığımız yetkiyi ve görevi layıkıyla yerine getirme derdinde olan insanlarız. Bugüne kadar tüy bitmemiş yetimin hakkını yemedik, yedirmedik, yedirmeyeceğiz. Sevgili dostlarımız da, gönüldaşlarımız da müsterih olsunlar.
45 yıllık geçmişimizde ortaya koyduğumuz karakter buna en büyük şahidimizdir. İzzetle ölümü zilletteki hayata tercih ederiz. Her türlü fitne ve fücur ile siyaset devşirmeye çalışan sahtekarlara dimdik ayakta kalarak en büyük cevabı vereceğiz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.